Carl!
Merhaba.
Masajın nasıl?
Mükemmel. Bir maymunla masaj yaptırıyorum. Daha yeni Panama'da bir sürü maymunla birlikteydik.
<laughs> Evet, şimdi Noel Baba'nın peşindeyiz. Bakalım Noel Baba burada mı?
Buna alışabilirim.
Manzara müthiş.
Çatlaksın sen.
Ve şimdi bir sonraki adaya geçiyoruz. Ateş. İkisi de ıskaladı. Oh!
Yaklaş biraz.
Ah, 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 sırtımda bir şey var.
Bir şey yok.
Sırtında hiçbir şey yok.
Sırtında bir şey yok.
Neden ensemde bir şey varmış gibi geliyor? Neden kafamın üstüne bakıyorsunuz?
Kim?
Takılıyoruz sana be.
Kimse bakmıyor.
Tavuklar var.
Oo, soğukmuş.
Aa, tanrım.
Ne?
<laughs> Bizi böyle bırakamazsın.
Çok döndürüyorsun ama. Aa! Aa! Çok iyi be.
Şu anda yüzlerce metre derine giderek yeryüzündeki en tehlikeli mağaralardan birine iniyoruz.
Bu video ne şimdi böyle kanka?
Bu mağarada 7 gün videomuzun kamera arkası videosu olacak ve normalde kestiğimiz sahneleri göstereceğiz.